Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, yine bir pazar günündeyiz. Şöyle arabada otururken kendi kendime dedim ki bakın İzzet Hoca da birkaç gündür ne yapıyor? Düşünce sistemi oluşturmaya çalışıyor. Sizin düşünce yapınızı yeniden inşa etmeye çalışıyor diyeyim açıkçası. Ve buna rağmen kafaları karışmış olan kardeşlerimiz var. Onlar için benim sayfama yazanlar da var, DM'ye yazanlar da var. Hani diyorlar abi olumlu olumsuz düşünce diye bir şey yoktu. Nereden çıktı şimdi bu olumlu olumsuz düşünce diye söylenenler de var sevgili kardeşlerim. Burada bir açıklık getirmek istiyorum. Bu hem benim de boynumun borcu aynı zamanda İzzet Hocama da destek olması açısından nacizane o zaten gereken her şeyi söylüyor. Ben de bir katkı olması babında birkaç kelam etmek istiyorum. Benden de bilgi bekleyen kardeşlerim için. Şimdi kardeşlerim bakın, düşünceler hem istemli hem de istemsiz olarak zihnimize gelir. Şimdi bu ayrımı kesinlikle ve kesinlikle yapalım. Bir, istemli düşünceler. İki, istemsiz düşünceler. Buradaki farkı iyi ayırt etmemiz gerekiyor. Şimdi OKB dediğimiz, panik atak dediğimiz, algı bozuklukları dediğimiz noktada aslında en büyük sıkıntılar nerede yaşanıyor? İstemsiz gelen düşüncelerde. Şimdi zihninize ansızın bir düşünce hop geliyor. Siz bu düşünceyi önemsediğiniz zaman, siz bu düşünceye değer verdiğiniz zaman ya da siz bu düşünceden kaçtığınız zaman işte orada sıkıntılar başlıyor sevgili kardeşler. Panik atak, OKB gibi rahatsızlıkların temel noktası istemsizce zihnimize düşen düşüncelerden kaynaklıdır. Onu gerçek zannediyorsunuz. Halbuki onlar irrasyoneldir. Onlar irrasyoneldir. Gerçek dışıdır o düşünceler. Zihnimize türlü türlü binlerce düşünce gelebilir. Çünkü beynin işi düşünmek, zihnin işi düşünmek sevgili kardeşlerim. Bu düşünceler istemsizce geldiği için bunlara irrasyonel diyoruz ve irrasyonel olduğu için de ne yapıyoruz? Bunları önemsemiyoruz. Biz önemsedikçe zaten sıkıntı yaşıyoruz. Biz onlardan kaçtıkça zaten sıkıntı yaşıyoruz. Fakat biz onları önemsemezsek, biz onlardan kaçmaz, onlarla bir savaşa girmezsek, o düşüncelerden rahatlıkla etkilenmeden, hatta işimize gücümüze bakarak, her zaman söylediği İzzet Hoca'nın da işimize gücümüze bakarak kurtulmuş oluruz. Olgu, zihnimize ansızın düşen düşünce bir olgu ve algıyla biz ne yapıyoruz? Bu zaten istemsizce geldi, ben buna değer vermiyorum diyoruz. Ve ne yapıyoruz? İşimize gücümüze odaklanınca aslında orada algımızı da düzeltmiş oluyoruz ve algımızı düzelttiğimiz gibi de o düşüncelerden asla ve asla etkilenmiyoruz sevgili kardeşler. Burada kafalar karışmasın. İzzet Hocam'ın şimdi inşa etmeye çalıştığı düşünce bizim bile isteye yaptığımız düşünce.
Burada ikisi arasında fark var. Şimdi istemsizce gelen de olumlu olumsuz ayrımı yapmıyoruz. Olumlu olumsuz ayrımı yapmıyoruz. Çünkü o düşünceler bize ait düşünceler değil. Zihnin otomatik olarak ürettiği düşünceler sevgili kardeşlerim. Onlardan kaçmıyoruz, onlardan savaşmıyoruz. İşimize, gücümüze odaklanıyoruz. Onlar belki binlerce geliyor. Belki sayısızca geliyor sevgili kardeşlerim. Her düşünceye böyle değer verirsek, istemsizce gelen her düşünceye değer verirsek zaten hayatta yaşayamayız. Bunu trafikte ilerleyen arabalar gibi düşünün. Her bir arabaya takılırsak böyle trafik ilerlemez sevgili kardeşlerim. Trafik sıkışıklığı yaşanır, kilitlenir kalır. Zaten OKB panik atak dediğimiz noktada bu düşünceleri önemsemekten kaynaklı veya bu düşüncelerden kaçmaktan kaynaklı. Olguyla uğraşıp o düşüncelerden kurtarmaya çalışmakla alakalı. Halbuki biz onlardan kurtulmaya çalışmayacağız. Onlar beynimizin işi nedir? Düşünmektir sevgili kardeşlerim. Düşünecek. Ansızın da gelecek, isteyerek de gelecek, istemeyerek de gelecek. Fakat bu otomatik düşünceler insanları rahatsız ediyor gibi algılatılıyor. Halbuki düşünceler rahatsız etmiyor. Bizim o düşünceleri gerçekmiş gibi algılayışımız insanları veya bizi rahatsız ediyor sevgili kardeşlerim. O nedenle şimdi İzzet Hocam'ın yapmış olduğu o daha önceki olumlu olumsuz ayrımı buradaki irrasyonel, gerçek olmayan, istemsizce gelen düşüncelerle ilgilidir. Şimdi ise olumlu olumsuz ayrımını bile isteye yaptığınız bir düşüncede siz kendiniz ayırabilirsiniz. Çünkü yeni bir düşünce inşası oluşturuyorsunuz. Yeni bir düşünce yapısı oluşturuyorsunuz zihninizde. Değil mi? Yani siz bile isteye bir şey düşünebilirsiniz. Evlenmeyi düşünebilirsiniz. Askere gitsem mi gitmesem mi diye düşünebilirsiniz. Bir araba almayı, bir ev almayı düşünebilirsiniz. Bunlar hep düşünce. Bir mobilya ustasını düşünün. Bir mobilya üretmeyi düşünebilir. Yeni bir tasarım kendi zihninde oluşturabilir. Bunlar hep düşüncedir. Şu etrafımızda gördüğümüz her şey zaten bir düşüncenin ürünüdür. Yani Cenab-ı Hak da bu kainatı yaratırken önce düşünce vardı. Değil mi? Ondan sonra tasarladı ve yarattı. Bir ustayı düşünün. Herhangi bir ustayı düşünün. Bu inşaat ustası olabilir. Bu mobilya ustası olabilir. Bu ayakkabı ustası olabilir. Bu ne bileyim birçok usta olabilir. Onların ürettiği ürünlerin hepsi bir düşüncenin eseriydi zaten. Düşünce önemsiz olamaz. İzzet Hocam'ın anlatmaya çalıştığı bu. Düşünceler asla ve asla önemsiz olamaz derken kendi inşa ettiğimiz düşüncelerden bahsediyor İzzet Hocamız.
Burada bu ayrımı iyi yapın sevgili kardeşlerim. Hani güzel düşünen, güzel gören, güzel düşünür diye bir söz vardır. Değil mi? Bizler güzele odaklanacağız. İyiye odaklanacağız. İyilik ve güzelliğe odaklandığımız zaman zaten düşüncelerimiz de otomatik olarak bu yönde kanalize olacak. Hani pozitif düşünce denilen nokta da zaten bu sevgili kardeşlerim. Hani negatif pozitif düşünce diyor ya, yani biz iyi düşünelim, iyi olsun, değil mi? Hani bunu diyorlar ya devamlı modern psikolojide pozitif düşünce yönteminde. Yani eğer siz kendi düşünce sisteminizi pozitif hale getirebilirseniz her olaya, her duruma, her karşılaştığınız sıkıntıya karşı pozitif bir bakış açısıyla, pozitif bir düşünceyle yaklaşabilirseniz zaten sizin otomatikleşmiş olacak o düşünce sisteminiz. Kendi kendinize bir otomatik düşünce sistemi oluşturmuş olacaksınız sevgili kardeşlerim. Yani bu istemli düşünce. Yani bir bina yapmayı düşünüyorsunuz önce, değil mi? Kafanızda hayal ediyorsunuz, projeyi oluşturuyorsunuz. Gereken ne varsa tuğla, çimento, demir, kum vesaire ne varsa öncesinde fizibilite çalışması yapıyorsunuz, analiz ediyorsunuz, değerlendiriyorsunuz, projenizi oluşturuyorsunuz. En sonunda bir ürün ortaya çıkarıyorsunuz. Yani düşüncenizi de böyle düşünüyorsunuz. Kendi bak bile isteye düşünüyorsunuz. Daha sonrasında o düşüncenin bir ürünü ortaya çıkıyor sevgili kardeşlerim. Tabii siz kendinizi kötüye doğru, düşüncelerinizi kötüye doğru odaklarsanız kötü işler yaparsınız. Düşüncelerinizi iyiye doğru odaklarsanız iyi işler yapmak ihtiyacı doğar. İster istemez düşünceniz de pozitif olur ve ürününüz de pozitif olur sevgili kardeşlerim. Yani bile isteye düşünce dediği, istemli düşünce dediği İzzet hocamızın bu sevgili kardeşlerim. Şunu bileceğiz temelde. Düşünceler istemli ya da istemsiz olarak zihnimize düşer. İstemsiz olarak gelenler irrasyoneldir, gerçek dışıdır. Onları olumlu, olumsuz düşünce diye ayırmayacağız. İyi, kötü diye ayırmayacağız. Geleni geldiği gibi kabul edin. Ne yapın? Önemsemeyin, kaçmayın, savaşmayın. İşinize, gücünüze odaklanın. Ama istemli düşüncede